Merhaba arkadaşlar. Bugün hem sınıf arkadaşımın hem de takipçilerimin hediyelerini açıyorum. Mina ve Mizgin'inkini. Mizgin'inkini başlayalım. Böyle gördüğünüz gibi. Merhaba, uzun zamandır senin takipçinim. Bu yüzden sen de bana abone olur musun? Tabii ki de olurum. Bakın. Burada kalpli bir ok yapmış. Bastık. Açıyoruz. Hemen açalım. Aa, çok tatlı olmuş. Bakın Nursena abone olun. <laughs> Ne olur abone olun. Katlayalım. Sıra Mina'nınkine geçelim. Ada paketini çok güzel yapmış. İşte makas işareti var. Keselim. Şu uçtan keselim. Şöyle. Evet. Evet, burada bir notumuz var. Hemen okuyalım böyle. Ben Mina, seni severek takip ediyorum. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim Mina'cığım. Şöyle bir tane daha var gibi gözüküyor. Evet. Aa, Nursena tıklayalım. Tıkladık. Çok güzel yapmışlar. Aç. Hemen açayım. Mina kendisi sıra arkadaşım. Seviyorum onu da. Mizgin'i de. Aç. Nursena YT'ye abone olun. Abone ol. <laughs> Çok teşekkür ederim Mina ile Mizgin'e çok teşekkür ediyorum. Çok sevdiğim arkadaşlarımdır. Mizgin'in de YouTube kanalı var. Size onu da yorumlara yazarım. Çok tatlı Mina yapmış. Çok Mizgin de çok tatlı yapmış. Öyle görüşürüz.